Gelecektim, çıkamadım.
Yemek satacaksan.
Yönetime geldiğimiz ilk günden itibaren bugüne kadar
Kooperatifimizin 2021 yılı olağan genel kurul toplantısına hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu sanayi sitesinde büyümüş, yetişmiş bir belediye başkanı olarak sizlerin aranızda olmaktan dolayı onur duyuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yapılmış 50-50-100 aracın oluştuğu metal parklar. Bunları da katılım payı olarak her işletme kaç araba koyacaksa iki araba sınırı vermişler. İki arabanın değeri kaç para? Örnek veriyorum 30 bin lira ödeyerek bir otopark gerçekleştirdik kooperatif modeliyle. Biz şimdi Bornova Meydan ve çevrelerine bu tip otoparkları yapmaya başlıyoruz. Burada da belediyemize ait yer varsa bakacağım. Ona göre Sayın Başkanımla oturup konuşabiliriz. Yani bu bizim de eş finansla destek vereceğimiz bir çalışma olabilir. Bana göre buradaki esnaf arkadaşlarımızın 2022 yılı giderlerine çok dikkat etmesi lazım. 2023 daha sert olacak. Şimdi gelinen nokta 17 küsür dolar. O da 6 liraydı değil mi? 17-18'e geldi. Haliyle maliyetler çok arttı, giderler çok arttı. Bizim bilanço, bütçe ve mali disipline çok dikkat etmemiz gereken bir döneme doğru gidiyoruz. Bu ülkede esnafın ayakta kalması lazım. Esnaf ayakta kalırsa bu ülkede bu ekonomi daha bizi götürebilir. Eğer esnafı çökertirsek, 3 milyona yakın Türkiye'de işletme var ve bunların önemli bir kısmı istihdamda %76 insan çalıştırıyor. Biz buraları güçlü kılmamız lazım. Hem sizin satın alma gücünüze destek olacağız, haklısınız. Hem de esnafın ayakta kalması sağlayacak oranlarda gitmek lazım.
8-7-2021 tarihinden 28-6-2020 ama iyi ki varsınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ben yönetim kurulu başkanı olarak ve yönetici arkadaşlarım için sizlere sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Diyenler. Teşekkür ederim.